Öncelikle belediye başkanımız Mehmet Sarı'ya çok teşekkür ederiz.
Sayın yolcularımız, 7 yaş ve üzeri çocuklar için kart okutulması zorunludur.
İlk günlerde arabalarımızı ilaçlattı, dezenfekte yaptırdı. Şimdi de maske verdi, dezenfekte ilacı verdi.
Sayın yolcularımız, durak harici yolcu indirip bindirilmemektedir.
Yani müşterilerimize ikram edeceğiz. Hem kendilerinin sağlığı için hem bizim sağlığımız için. Güzel bir uygulama oldu yani. Allah razı olsun belediyemizden, belediye başkanımızdan.
Teşekkür ediyoruz. İlk günden beri araçlarımız haftalık dezenfektan ettik ücretsiz. Şu anda belediyemizin dezenfektan seti geldi. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz Sayın Başkanıma. İşte aleşleme için arabalarımıza dezenfektan ilacı verdi. Efendime söyleyeyim maske verdi. Bu konuda belediye başkanımıza Mehmet Sarı'ya teşekkür ederiz.